Evet, merhabalar. Dikkatimi çeken yeni bir ürünle birlikteyiz. Trident akıllı saat S on bir. Şimdi sizlere S on birin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Kutuda gördüğünüz gibi gelen okulları, gelen mesajları okuyabilme, Bluetooth, adım sayar takibi, telefon kamerasını yönetme, telefondaki müzik çalarları yönetme, diğer yanda arama yönetme, el yıkarken ve yüzerken kullanılabilir, su geçirmezlik özelliği, kalp atış hızı takibi, aktivite izleyici, kalori hesaplama. Şimdi de özelliklerine geçelim isterseniz. Arka tarafına baktığımızda tabi üst tarafta olanlar benim az önce yandık, yanda saydıklarım. Özelliklere bakalım. İşlemcisi, hafıza, pil, ekran, Bluetooth, sistem Android'i, ölçüler, menşei ve ithalatçı firmanın adresi bulunmaktadır. Kutu içeriğinden adaptör çıkmamakla birlikte, yani adaptör çıkmamaktadır. Bununla birlikte manyetik şarj aleti çıkmaktadır. Adaptörünü kendiniz elde etmek zorundasınız. Firma adaptörü göndermiyor. Gördüğünüz gibi manyetik alan e, buraya rahatlıkla kendini adapte edebiliyor. Hiçbir şey yapmadan tak diye yapışabiliyor. Yani sıkıntı çıkarmıyor. Oynaması da o kadar problemli değil. Arkadaşlar bu çeşitli mağazalarda üç yüz seksen dokuzdan dört yüz elli lira kadar fiyat bantında satılmaktadır. Şimdi saatin açılımına geçebiliriz. Saat bu şekilde açılıyor. Evet. Tabi bunun gibi e, sanırım beş tane e, saat özelliği var. Şu an telefona bağlanmaya çalışıyor. Bağlanama diyor ama biraz sonra bağlanacaktır. Evet, şöyle üstte bir baskı uyguladığımızda evet görebiliyorsunuz. Şimdi ben size şuradan kaçırmadan şöyle yapayım. üç on sekiz bu şekilde ve bu şekilde olmak üzere bu ana saat ekranında gösterenler vardır. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Biraz da özelliklere gelelim.
Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığımızda telefon çevirici, istediğiniz numarayı arayabilirsiniz. Arama günlükleri, aradığınız numaralar, buradan telefon defteri, bildirim gibi, spor, adım sayar, uyku ekranı, oksijen, E G K, kamera, tansiyon, hareketsiz kalma, cep telefonu bul, Bluetooth müzik gibi uygulamalarda bulunuyor. Tema. Tabii tema sanırım beş tane üç üç temas olması, evet üç temas olması lazım. Tabii üç teması var. Hesap makinesi. Yani şöyle bir size göstereyim. Tansiyon. Evet. Şu başlat dediğimizde tansiyonu başlatıyor. Oksijen. Kandaki oksijeni yine başlat dediğimizde başlatıyor. E G K. Evet, buradan E G K'yı da başladık. Böyle. Bunun bir Funda uygulaması var. Google Play Store'dan Funda'yı indirip televizyon, telefonunuza bunu gönderiyor bu uygulamaları. Oradan daha iyi takip edebiliyorsunuz. Muhakkak Funda özelliğini indiriniz. Funda özelliğini indirmeden telefon bu Google Play Store'da Funda özelliğini indirmek gerekiyor. Burada da yürüyüş, koşma, doğa yürüyüşü gibi bir sürü etkinlik bulunmakta. Geçmiş, ayarlar. Hem akıllı telefonda olacak çok şey var. Yani bu fiyata bence yani sizin tercihiniz, özellikleri gösterdim. Ben memnunum. İnşallah siz de memnun olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.